Arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Lords Mobile oynuyoruz. Uzun zamandır bu video gelmiyordu. Ben de yüzümü açayım. Yüzüm, yüzümü açayım. Hadi. Açayım, açayım. Tamam, açıldı. Yüzüm görünüyor şu an. Şimdi bu kızı kurtarmamız gerek. Ve bir orduyla savaşmamız gerek. Meydan ok. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Hadi bakalım, biz kazanacağız, biz kazanacağız. Evet, kazandık. Şimdi bir yükseltme seçeceğiz sanırım. on beş. Tamam, şimdi bunlarla savaşacağız. Hadi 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 hadi. Böyle uzak tutarsan parmağım gözükmüyor. Yes be, kazandık. Bir yükseltme seçeceğiz. Hı, bunu seç. Hadi bakalım. Savaş, savaş, savaşalım, savaşalım. Oğlum bunlar bizim için bebek oyuncağı, bebek bebek. Bu sefer şunu seç. Hangisi? Piyade kalkanı. Uy, bizim takım efsane oldu. Hadi hadi. Savaşıyoruz. Hadi biz kazanacağız bu savaşı da. Hadi. Yes be, kazandık. Bunu seç. Şimdi bunlarla savaşmamız gerekiyor. O kızı kurtarmak için. Artık Lords Mobile videoları hep sık sık gelecek. Zafere ulaştık. Şimdi başka bir bölüm oynayacağız.
Oğlum iki kişiyle neden başlattırayım? Ya oğlum iki kişiyiz ya. He pardon, çok kişi. Hadi. Ya bu sefer kazanacağız ya. Bu bölüm çok zordu. Bu sefer kazanacağız. Bu sefer kazanacağız. Lütfen. Bu sefer kazanacağız. La la la. O la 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 la. La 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 la. Saldırın düşmanlarım. La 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 la. Saldırın düşmanlarım. La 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 la. Pardon ya, saldırın, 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 saldırın. Zafere ulaştık. Şimdi şunu oynayalım. Aşama on dört. Bu sefer bunu oynuyoruz. Çarpı iki kırk dört oldu. on beş altı şey yapayım. Ya da üst. Ee, neyse arkadaşlar, bu kadar olsun. Görüşürüz. Tamam, bekle. Arkadaşlar kahvaltımı yaptım, geldim şimdi. Yüzümü açayım. Ama biraz. Ya hayır, süreliymiş ya. Her saniye önemli. Neyse ya. Bununla mı savaşacağız? Sağ ol. Konuşlandır.
Hadi bakalım. Ya bu sefer bu sefer savaşacağız. Bu sefer hepsini öldürelim. Bu sefer hepsini öldürelim. Ya siz bize meydan mı okuyorsunuz? Ulan ne ölmez şeysiniz lan siz.
Fancy another round?
Kara kavga. Biz kazandık. Ya tekrar tekrar oynamakmış bu ya. Neyse tekrar oynayalım. Asel git lütfen. Asel hayır, bende var. Yine kazandık. Bu çocuk oyuncağı zaten. Kazandık. Görev tamamlandı. Tamam. Şöyle yatalım. Sosis yiyeyim ben.
A new discovery. This will strengthen our
Biz kimle savaşacağız? Öf, neyse arkadaşlar bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz. Beni sevmeyi unutmayın. Ve artık sık sık bol bol Lords Mobile videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.